Tam modelini yazar mısın ya? Bir şekilde e, ya yanmış ya erimiş abi, bir şey olmuş. E, kardeşim o tarz cihazlar bende yok. Teşekkür ederim bu arada arkadaşlar. Rizeli. E, abi o tarz sen e, şey cihaz arıyorsun biraz daha. Ben anladım seni de. Endüstriyel cihaz arıyorsun. Doğru mu? Rizeli teşekkür ederim. Yan sanayi klavyede hiçbir sıkıntı olmaz kardeşim. Rahat rahat. Ama cihazın tam modelini bana yazar mısın ya? Merak ettim. dört bin beş yüz lira neymiş o öyle? Ya orada arkasında, kasanın arkasında tam modeli var. E, Rizeli yardımcı olmaya çalışırım. Bakalım neyden kaynaklı? Abi arkandakiler hep laptop mu? Tabi bu görülen yüzü. Çağrı, daha görülmeyen yüzü var. Selam kardeşim. yedi bin beş yüzde laptop olur mu? Tam anlayamadım ama. İkinci el mi, sıfır mı? Nuri kardeşim. Arkadaşlar pazara gidemedim. Yeni laptop gelmedi de buradakiler bitmedi. Aslında bir tık da onun için gitmedim. Daha bizi bir hafta götürecek laptop çıkar buradan arkadaşlar. Daha da fazlası hatta. Ee, günde kaç tane laptop tamir ediyorsun toplam? Ya o biraz benim keyfime bağlı kardeşim. İki tane çıkardığım da oluyor. altı yedi tane çıkardığım da oluyor. Yani bugün üç buçuk saat mi yayın yaptık. İki tane cihaz çıkardık.
Nuri yedi bin beş yüz liraya laptop sormuşsun da.